Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Dogs'un resmi Telegram kanalının yaptığı açıklamayı aktaracağım. Büyük bir gelişme oldu. Binance'de listelenecek Dogs ve Launchpool'la birlikte geldi. Launchpool'ları beni öncesinde takip edenler bilir. Güzel kazanç yöntemi o da. Onu da sizlere bir sonraki videoda anlatacağım. Şimdilik bununla ilerleyelim. Öncelikle gün içerisinde birçok arkadaşımızın tekrar claim ekranı açıldığı, aktifleştiği tarzında sorular yöneltildi bana. Arkadaşlardan sorular geldi. Buna cevap vermek istiyorum. Bunun sebebi bugün Binance'te listelenme açıklaması geldi. Bir saat olmadı arkadaşlar bu açıklamanın ardından. Bundan dolayı tekrar claim ekranı açılmış olabilir Binance'e aktarım için. Bunu ayarlarken böyle teknik bir sıkıntı yaşamış olabilirler. Fakat şu an düzeltildi. Düzeltilmediyse de sıkıntı yapmanıza gerek yok. Eğer sizde öyle gözüküyorsa Binance hesabınızı bağlayabilirsiniz. Peki neden Binance'i bağlayabilirsiniz diyorum. Çünkü ilk beş yüz bin kullanıcıya yirmi bin dogs hediye edilecek ve yirmi iki milyar dogs'a kadar on bin dogs daha verilecek. Bunu da size daha basit bir dille anlatacağım. Biraz karışık oldu. Şimdi hemen bu detayı da sizlere söyledikten sonra Launchpool kısmına gelelim. Büyük haber Binance Launchpool'da diyor. Dogs Launchpool ile Binance'de resmen listeleneceğini duyurmaktan heyecan duyuyoruz demiş. Bu topluluğumuz için büyük bir dönüm noktasıdır ve Dogs dünyanın en büyük borsalarından birinde yerini almasını sabırsızlıkla bekliyoruz diye belirtmiş. Binance'te para çekme seçeneğinin mevcut olduğunu söylüyor. Uygulamayı güncelledim fakat halen Dogs eklenmemiş. Yeni bir haber olduğu için belki birazdan eklenecektir. O yüzden size bunu derhal anlatmak istedim ki bu ödülü kaçırmayın. Bunu takipteyim. Bu eklenir eklenmez size bunu aynen aktaracağım arkadaşlar. Ve Binance'te bir üyeliğiniz yoksa bu işlerle haşır neşir olan kişilerin illaki var. Ama olmayanlar için açıklama ve yorumlar kısmına link bırakacağım. Binance bizim en büyük resmi partnerimiz arkadaşlar. Bundan dolayı bu linkle gelenlere hem yeni kullanıcı ödülleri hem de alsatlarda komisyon indirimleri sağlanacak. Ve yeni kullanıcı ödüllerinin içinde yirmi bin dogs da var. Müjdeyi verelim. Şimdi ilk beş yüz bin kullanıcıya yirmi bin dogs verilecek. beş yüz bin kullanıcı dolduktan sonra bu ekstra bir ödül bu arada sizin dogs coinlerinize ek olarak verilecek bir ödül. Kalan on bin dogs toplamda yirmi iki milyar dogs dolana kadar sizlere verilecek arkadaşlar. Yani ilk beş yüz bin kullanıcı doldu. Onlar yirmi bin dogs aldı. Geri kalan on bin dogs alacak fakat ödül havuzu yirmi iki milyar dogs. Daha basit dille anlattım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şimdi gelelim hemen Dogs Telegram botunu sizler için başlatayım. Bakın burada Dogs Bybit'e aktarılıyor diyor. Buna tıklıyorum çünkü ben ilk videoyu çektiğimde Bybit aktarımını anlatmıştım sizlere.
Bakın burada Choose Another Option diyor. Buna bir kere tıkladığınızda dilerseniz şu an öncesinde claim yaptığınız borsayı değiştirebiliyorsunuz. Burada Exchange kısmı var. Buna tıklarsanız borsaya, buna tıklarsanız da Telegram cüzdanınıza geçiyor. Exchange kısmına tıklıyorum ve buradan Binance'i seçeceğim. Neden? Çünkü listelenme öncesinde sizlere yirmi bin dogs hediye ediliyor. İlk beş yüz bin kişi arasında yer alırsanız, alamazsanız da on bin dogs geliyor. Nereden baksanız güzel bir mevzu. Send deyip devam ediyorum. Binance hesabınız var mı diyor ve K Y C doğruladınız mı tarzında bir şey söylüyor. Buradan yes deyip devam ediyorum. Şimdi bakın gelelim bu cüzdanı bağlamaya. Binance'te nasıl kimlik doğrulanır, K Y C yapılır? Bu konular hakkında bilginiz yoksa onlar için de oynatma listesi var. Kanalımızda izleyebilirsiniz. Çok basit. Kimlik doğrulamadan para yatırmaya hepsini anlatıyorum. Burada zaten para yatırmıyorsunuz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakın burada anlatıyor bizlere. Bilgisayar üzerinden göstermiş ve mobil üzerinden göstermiş. Burada tek tek anlatıyor. Bakın burada Toncoin var. Zaten Ton ağını seçeceksiniz. Bu deposit adres kısmını kopyalayacaksınız. Memo kısmı da dogs memo. Bu da çok önemli. Yoksa ödül hesabınıza gelmez. Aynı şekilde buraya yazacaksınız. Tabii bu sizin kendi Binance hesabınızda. Bu bir örnek. Bunu unutmayın. Şimdi Binance'e giriş yaptıralım hemen. Şu an gösteremiyorum çünkü dogs gelmemiş arkadaşlar Binance'e. Benim Binance'imde mi yok bilmiyorum. Siz de bakıp yazarsanız yorumlara. Binance'e girdik. En sağda altta bulunan cüzdan kısmına tıkladık. Burada bakın yatırma diyor sarı. Buna tıkladık. Spot kısmındayız. Buradaki arama kısmına dogs yazalım. Dogs yazdığımızda şu an yansımamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arama butonuna yazalım gene buraya. Buraya da bakıyorum. Burada da dogs yok. Yani şu an Binance'i bağlayamıyoruz. Ödül var. yirmi bin dogs gelecek ama Binance'te bu yok. Ve Binance Global'deyim şu an. Yeni bir haber olduğu için belki de, belki de sonradan eklenebilir. Bir iki saat sonra tekrar deneyeceğim. Tabii ben sürekli deniyorum ve olduğunda sizi Telegram kanalından bilgilendireceğim. Nasıl yapıldığını ekran görüntüleriyle beraber paylaşacağım. Hiç aklınız kalmasın. Bu da müjdeli haberdi. Ama bunun şöyle bir dezavantajı var. Bunu da belirteyim. Bybit borsasında yirmi üç Ağustos'ta listeleniyor. Çekim işlemleri yirmi dört Ağustos'ta olacak diyebiliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü çok fazla borsada listeleniyor ve artık bir sürü etkinlik paylaştığım için kaçırabiliyorum bazı detayları. Ama Binance'de yirmi beşinde listelenecek. Yani ondan öncesinde o borsaya aktaranlar elinde bulunanları satabilir. Satış baskısı olabilir. Fiyatı düşebilir. Sonrasında siz satmak istediğinizde sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bununla birlikte Yine dogs Binance'te listelendiğinde iyi kar ettirebilir. Launchpool'la geldiği için daha fazla da kazanabilirsiniz. Bunu da ekleyeyim. Daha fazla detaylı bilgiyi Telegram'dan sizlerle paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.